Merkez Bankası'nın hesaplarıyla Merkez Bankası'nın cüzdanı arasında ciddi bir fark var. Yani para ha hazinede durmuş, ha yastık altında durmuş, ha sizde olmuş, ha bende olmuş. Türkiye sınırları içindeyse diyor ki Sayın Başkan, bu diyor Merkez Bankası'nın rezervi içindedir diyor. Ben iktisatçı olarak bunu anlamadım. Siz iktisatçı olarak anladınız mı? Bir de bir şey söyleyeyim, sözü size vereceğim. İlk defa bir Merkez Bankası Başkanı, başkanı olduğu kurumun adını yanlış söyledi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası değildir. Nasıl ki Cumhuriyet Savcısı gibi.
İ harfi yok.
Türkiye Cumhuriyet Savcısı gibi.
Evet.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır. Bunu da bir dipnot olarak çizeyim. Bu biz iktisatçılar arasında çok böyle bir abesle iştigaldir.
Ya o, o çok o kusur olarak, <laughs> Sami Bey o kusur olarak çok geride kalıyor. Çok geride kalıyor. Yani Cenab-ı Allah bu memleketin, bu milletin yardımcısı olsun.
Amin.
Yani bu e, kesinlikle ben dün de bir tweet attım. Bayağı da e, tweet e, beğenildi. Yani e, bir defa e, oturduğu koltuğun farkında olmayan bir Merkez Bankası Başkanı dinledik. Yani hiçbir şekilde konulara hakim değil. Hiçbir şekilde e, kendisi Merkez Bankası Başkanı olarak da konuşmadı. Ortalamanın çok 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 altında bir siyasetçi olarak konuştu. Dün akşam İHA'ya girdi, SİHA'ya girdi, bilmem neye girdi.
Maalesef. Maalesef.
Yani böyle yüzeysel işte siyaset yapan bir kısım arkadaşlar var ya, onların da yani kalibre olarak onların da böyle bir yirmi otuz gömlek altında birisi. Çok üzüldüm. Ülke adına çok üzüldüm. Yani bir defa zaten ne olursa olsun Merkez Bankası Başkanı'nın böyle bir programa çıkmaması gerekir. Ha illa çıkacaksın. Yani bunlar normalde yazılı açıklamalarla veya basın toplantısıyla yapılır. Böyle tartışma programına çıkar gibi filan bu işte oradan şu soru, buradan bu soru olmaz. Merkez Bankası başkanlarının tabii şimdi itibarları olmadığı için problem yok. Ne söylese önemli değil. Bir kelime e, Merkez Bankası'nın iletişimde bir kelime önemlidir. Çoğu zaman bir kelime önemlidir. Bizim Merkez Bankası Başkanı Allah versin her şeyi konuştu etti. Neyse o kendi bileceği bir şey. Ama Türkiye açısından tabii son derece yanlış kötü bir şey oldu. Ee, ha şimdi gelelim içeriğine. İçerik ayrı bir felaket zaten. Yani tabii ben bu konulara hiçbir şekilde hakimiyet olmadığını önceden zaten biliyordum. Çünkü Plan Bütçe Komisyonu'nda iki bin, ben ilk milletvekili olduğum yıllarda bir miktar aynı anda çalıştık. Yani Şahap Bey hiçbir şekilde konuşmayan, etmeyen, sadece laf atan böyle yani siz konuşurken size sataşan bir arkadaşımız da orada komisyonda. İşte sonra profesör falan olmuş, nasıl oldu bilmiyorum. Şimdi geldi Merkez Bankası Başkanı oldu. Yani bir defa ödemeler dengesi istatistiğiyle Merkez Bankası, ya bizim daha doğrusu yüz yirmi sekiz milyar olarak sembolleşen, simgeleşen şeyle ödemeler dengesi arasındaki ilişkiyi bilmiyor.
Yani merkez, ya dün akşam şimdi tabii biz işimizi hani ciddi yapıyoruz. Aldım elime blok notumu. Anlık izleyemedim ben. Daha sonra bir, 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 bir toplantıdaydım. Sonradan geriye doğru izledim tamamını. Şu elimdeki ajandada da böyle sayfalarca da not aldım. Ama baktım artık yani bunun neresini eleştireceksin? Eleştirecek yani her tarafı baştan aşağı yanlış. Çok son derece çelişkili konuştu. Yani bir defa sorulan temel soruya hiçbir şekilde cevap vermedi. Yani bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede, buharlaştı mı filan diye sorarken bunlar tabii zaman içerisinde kelimeler evrile evrile buralara geldi. Ama orada esas soru şu. Yani siz bu parayı Merkez Bankası, ha şunu söyleyeyim bir defa ya, ne kadar büyük bir yanlış. Ya bugüne kadar net konuşulmuyordu. Şimdi neti nereden çıkartıyorlar filan diyor. E kardeşim bugüne kadar net, net çünkü negatife dönmemişti. Biz onun metodolojisini bilmediğimizden değil. Yani net olarak da işte önümüzde tablo var. Diyelim ki bu, tabii o nete çevirirken de Merkez Bankası bulmasında Merkez Bankası'nın kendi yapsa daha iyi olacak. Çünkü birkaç tane metot var. Daha doğrusu birkaç metot yok da bir Merkez Bankası bilançosundan hesaplarımız var. Bir de yine Merkez Bankası'nın açıkladığı uluslararası e, rezervler ve e, likidite tablosundan çıkartılanlar var. Yani tabloyu şöyle bak hemen mesela bir tane göstereyim. Bu şu tablo yine Merkez Bankası'nın normal sayfasından ne tablonun adı uluslararası rezervler ve döviz likiditesi. Tamam mı? Şimdi iki türden bu buradan yaparsanız bu sadece Merkez Bankası değil diğer kamunun rezervlerini de kapsıyor. Diğer taraftan yaparsanız o sadece analitik bilanço olunca tabii bilanço Merkez Bankası'nın bilançosu sadece o. Ben ikisini de kullanıyorum ama daha çok son günlerde bu yani Merkez Bankası'nın dışındakilerle birlikte yani uluslararası rezervler üzerinde yapıyorum. Örnek olsun diye söylüyorum. iki bin on dokuz yılının Şubat ayında net rezervlerimiz elli dört milyar dolar.
Evet.
Şubat iki bin on dokuz. Yani e, şimdi yani o zaman belki net falan çok fazla söylemiyorduk ama yani Türkiye'nin ortalama baktığınız zaman son on yılda ortalaması hiçbir zaman elli milyar neti elli milyar doların altına inmemiş. Yani o civarlarda gidiyor son iki üç iki yıla kadar. E, dolayısıyla e, çok fazla neti konuşmaya ihtiyaç olmadığı için net konuşulmadı. Yoksa bu bilinmeyen bir şey değil. Bu tablo ta ben planlamadayken de her zaman bizim gördüğümüz, kullandığımız bir tabloydu. Yani şuradan iki tane aritmetik yaparak net hesaplamayı herkes biliyor zaten. Yani kendisi muhtemelen bunları bilmediği için yani şimdi sanki net bugüne kadar konuşmuyor. Konuşulmuyordu çünkü Türkiye'nin net rezervini yirmi yıl aradan sonra eksiye düşürmeyi başarmış bir şey var, bir iktidar var. Sadece Merkez Bankası değil. Efendim Merkez Bankası, şimdi aklıma gelenleri söylüyorum. Merkez Bankası'nın e, şeyini, moralini, motivasyonunu bozmaya gerek yok. Çok değerli elemanlar var. Ya onların hepsinin önünde şapka çıkartıyorum. Hakikaten Merkez Bankası çok kıymetli ekonomistleri olan, efendim uzmanları olan bir kurumdur.
Ama bizim problemimiz onlarla değil. O çocuklar zaten hepsi perişan. O çocuklar şikayet ediyorlar zaten yapılandan, olandan, bitenden. Yani bizim onlara karşı bir şeyimiz yok. Onların sözüne gidilse zaten bu sıkıntılar olmazdı. Onlar da bundan huzursuz. Yani orada üst düzey kendi yaptığı işi, yani öyle bir hani suçu öyle bir yayıyor ki sanki biz aşağıyı eleştiriyormuşuz gibi. Hiç, hayır, hiçbir şekilde. Ya ben Erdem Başçı'ya da iki bin on altı yılında Plan Bütçe Komisyonu'na geldiğimde ki Erdem Bey yani fevkalade bir Merkez Bankası Başkanıydı bugünkülerle mukayese edilince. Fevkaladeydi, fevkalade. Ama ona rağmen Erdem Bey arkadaşım üstelik ve en sert eleştiri yaptım ben komisyonda. Bağımsızlığa bizim sahip çıktığımız kadar siz de sahip çıkın dedim. Ama ondan beklentimiz daha yüksekti. Yani bunların hiçbirisi Erdem Bey zamanında Erdem Bey yaptırmaları mümkün olmayan şeyler. Ama mesela ya hükümeti biraz daha daha tavır koyun. Maliye politikası konusunda, efendim reformlar konusunda, bunları yapması konusunda daha net mesaj verin. Çünkü merkez bankalarının bunu yapması beklenir. Merkez Bankası hükümetin memuru gibi davranmaz. Şimdi ha bu geldiğimiz şey de zaten bunlar memurun ötesine geçti. Yani hükümetin işte ne, ne yapalım temizlik işlerini yapan bir şey haline geldi şu anda Merkez Bankası. O yüzden bizim öyle olmuş olsun. Mesela ben Naci Bey Plan Bütçe Komisyonu'na geldiğinde Naci Ağbal ona şunu söyledim. Sayın Ağbal, e, biz oradaki bürokratlara itimat ediyoruz. Bu yüz yirmi sekiz milyar doların ne, nereye gittiğinin araştırılması lazım dedik. Biraz da başını biz yaktık zaten. Orada çünkü çok baskı yaptık. Ondan sonra ama şuradan işe başlayabilirsiniz dedim. Yani bunlar mutlaka para politikası kurullarında konuşulmuş olması lazım. Talimat bile gelse orada konuşulmuştur nasıl yapacağız diye. Orada e, o tutanakları, detay tutanaklar açıklansın dedim. Biz genel müdürlerin, oraya gelen genel müdürlerin mutlak surette bunun yanlış olduğunu söylediklerine ben yürekten inanıyorum. E ben Merkez Bankası'nda o insanlara güvenmesem bu açıklansın der miyim? Bizim oradaki e, genel müdür ve altındaki teknik kadroyla hiçbir sıkıntımız yok. Biz onlara güveniyoruz. Onlar son derece düzgün ve dürüst insanlar. Ama üst taraftaki işte para politikası kurulu ve bu siyasi olarak ataması yapılan başkan başkan yardımcıları Merkez Bankacı gibi davranmıyorlar. Yani Merkez Bankası'nın bağımsız, hiçbir şekilde bir bağımsız bir otorite gibi davranmıyorlar.